Şimdi bir pencere açtık buradan şöyle. Islattık biraz. Pencerenin altından şöyle sarı bir okra malzeme çıkıyor. Hem etraftaki beyaz alanın altında böyle bir sarı var. Koyu. Hem de bu içteki pencerelerin büyük çerçevenin içindeki kısımlarda var. Yani aslında mantıklı çünkü bu altın varan bir ton farkıyla tekrarıyla oluşmuş zaten buradaki şey. Yani daha olgun bir renk dokusu var. O yüzden bence bu orijinal yapı araştırılmalı ve raspa yapılıp çıkarılmasında fayda var. Yani orijinal renkleri bilinmesinde fayda var. Acaba dedim temizlik yaparken bir hazırlık tabakası mı? Ama bu kadar koyu bir hazırlık tabakası olmaması gerekir diye düşünüyorum. Yine de devam etmek lazım raspaya alttan. Ki orijinal asıl renkleri, dokuyu biraz daha geniş anlamda çıkarırsak bu sorulara bakın şurada kaldırıyorum alttan böyle koyu bir renk geliyor. Tabi bunu bizim fotoğraf yani eski fotoğraflardan da araştırmamız lazım. Siyah beyaz da olsa bulup buraların asıl dokusunun nasıl olduğunu tarih açıdan da ortaya koymamızda fayda var. Bunu